Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Galiba bir yıl falan, iki yıl olmuştur. Size biraz Brawl Stars'ın yeni olayıyla bahsedeceğim. Bilmeyenler için, yani oynamayanlar için. Yeni Byron geldi. Gizemli bir tane savaşçı. Destek en çok. Lou geldi. Bunu herhalde biliyorsunuzdur. Bir de Edgar geldi. Edgar bir gün ya da iki gün önce geldi. Hani iki gün önce geldi. Ancak kutudan çıkabilecek. Ben ücretsiz bir şekilde aldım. İsterseniz bir görev yapmayla başlayalım. Şunu yapalım. Şey açarız. Bir açmayız o zaman. Ya da görev varmış. Görevi neyle yapalım? Sizin için Edgar'la yapmaya çalışacağım. Edgar burada kötü gidiyor. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Yeni hediye talanı geldi oyuna. Ya herkes mi olur ya? Bir de yeni şöyle rozetler geldi. Ücretsiz bugün. Bugün oyun yüklerseniz siz de bunlardan alabileceksiniz. İyi bir özellik. Şöyle yani pinleri sev sevmeyenler için bir şey diyemiyorum. Adamsın haya. İşte şimdi bittik. Yeah, kazandık. Karakterlerin seslerinizi size şöyle göstereyim. Açayım. Şöyle.
So awesome.
Şöyle. Şunu
Potential satisfaction guaranteed. The reptiles are growing restless.
İspanyolca, Fransızca konuş. Bu kadar yani. Yeni bir özellik yok. Burada bence en güzel şey gider. Kapatayım. Ses çokmuş. Evet. Evet. Herkes için teşekkür edeyim izleyenler için. Hmm. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ee, ablam geldi de dışarıdaydı. Arkadaşın doğum gününe gitmişti. Onun için çok özür dilerim. Affedin beni. O zaman devam ediyoruz. Yeah.
Evet başladı. <laughs> Herkese bir tane rozet var. Oy burada Frankie gider. Abla biraz sus ya. Arkadaşlar özür dilerim. Benim bu ablam susmuyor. Onun eski bir tane kanalı vardı N sıfır sıfır beş diye. Oraya gidebilirsiniz eski, eski halini görmek için. Ama artık onu kullanmıyorum. Utanıyor. <laughs> O videoları izleyince utanıyor. Hadi Elpiri. Adam. Hoppa. Arkadaşlar ben şu görevi bitirip geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar geri döndüm. Size şöyle bir tane duyuru yapmak istiyorum. Şeyle ilgili. Ee, mesela biz yüz abone olunca yüzümü göstereceğim. yüz abone olunca evet yüzümü göstereceğim. Ve videolarım öyle yüzümü göstere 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 video çekmeye çalışacağım. Ve arada canlı yayınlar yapacağım. Kimler gelirse. Ben hediye <laughs> yapamadım. Gide bir öldüm. Onun için sizinle birlikte yapmayı istedim. Burada bugün aa, durun şimdi. Hmm. Olsun, sıkıntı değil. Çünkü bununla da duvarı deleriz yani. Sıkıntı değil, onun için sıkıntı değil, aga sıkıntı değil. Duvarı delebiliriz onunla. Yani yıkabiliriz böyle puh diye. Oyun bende neden bu kadar geç açıldı? Vallahi ben de şaşırdım. Herhalde bizim bir internette sıkıntı varmış. Onun için. Hop şöyle bir tane alalım.
Bam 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 bam. <laughs> Roketler saldırdı piu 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 diye böyle. Hadi. Atamadın, Allah cezanı vermesin inşallah. Hayır. Onu alacağım. Bunu size öğretmeyeceğim. Hayır. Rosa neden atamadın? Ne vardı ki? Allah belanı, öleceğiz, ölemedim. Bir dakika, şimdi hiç moral bozmaya gerek yok. Onlar da attı. Tamam. Kuz. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle bam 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 bam. Bir kere tutsaydı var be. Bir kere be. Hayır. Alıyorlar benimkini. Hayır aldık, alamadılar benimkini. Vur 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 vur. Adam be Rosa, adam be adam adam. Arkadaşlar ben burasını böyle kazanayım. Geri dönüyoruz. Size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hiçbir maçı kazanamadım. <laughs> Bu görevi yapmak zorunda değiliz illa. Sizin için ben bir maç Edgar'la şöyle kazanayım hemen. Sıkıntı değil. Zaten basitler. Koş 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 koş. Ya biraz sessiz olsun ya. Şöyle şöyle hop hop. Şöyle bak. Hop şöyle. Arkadaşlar özür dilerim ya. Çok ses gidiyor. Ben birazdan onlarla konuşacağım. Şimdi bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konuştum. Ses yapmayacaklar. Surge'ü öldürdüm oradaki. Hop şöyle atlama özelliği çok iyi ya. Bir de atlayınca hızlanıyor. Bir de düşmana vurduğunda canın da canı doluyor. Yani kutuya bile vursa. Hop orada ölecek. Ben de şu bilgiyi hemen şöyle iki dakikada bam diye şöyle. <laughs> Bir maç alabileydik be. Bir maç alsaydık iyi olurdu. Gördüğünüz karakteri.
Yani bu arada kupam çok yükseldi. TikTok'umu da görebilirsiniz. By nokta sus diye. Oğlum ben en son neredeydim? Emzi almamıştım ben. yedi yüz elli falandım. En az yani. En son videoma baktığımda öyleydim. Şimdi on üç. Oo, çok göstermişim ben. Evet. Ya demin ben şuradaki mega kutuyu açtım. Video çekeceğim aklıma gelseydi açmayacaktım. Açmışım ama. Ben çünkü bir Among Us karakteriyim. Among Us'a bak, bu da bana benziyor. Yok yok, bu benzemiyor. Aa, bana bu benziyor. Evet evet. Benim bu arada Among Us yüzümü görmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Onun ismi neydi? Neydi onun ismi? Abone olup like atıp bildirim tuşunu kırmayı unutmayın. Bir de yorumlara bekliyorum sizi. Kimler izlemiş? Yakında çekiliş olacak. Evet. Canlı yayınlarda çekiliş olacak. Yenildiğime bakmayın. Hep yeniliyorum. Ben Spike'la oynamayı bilmiyorum fazla. Yakında çekiliş olacak. Video bence çok uzadı. Onun için ben kapatayım videoyu. Görüşürüz. Ayıya bakma bize. <laughs> Evet, ben bu arada mobizenler yapıyorum. Yakında kamera da alacağım. Param olursa. Hadi o zaman görüşürüz.